Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, sizleri bir e, muhteşem bir ürünle tanıştırmak istiyorum. MEDİREVO e, çok amaçlı temizlik ürünümüz. E, bu ürünümüz en inatçı lekelerde dahi bile çok güçlü bir etkiye sahiptir. E, tamamen bitkisel ve yerli üretimdir. Bu şekilde de göstermek istiyorum. E, kapağını açıyorum. Ve hemen yanında görmüş olduğunuz gibi bir fincan kahve, e, yarım bardak e, sıcak su ve <laughs> şalgam. Şalgam biliyorsunuz ki e, döküldüğü zaman çok zor çıkan, e, hatta çıkmayan bir lekedir. E, ıslak bir bezim var. Şimdi hep birlikte e, bu ürünümüzün testini yapacağız. Hemen döküyorum ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde halının yemesini sağlıyorum. Bir tarafa da şu şekilde hemen bir kahve döküyorum ki benim evimde <laughs> küçük bir çocuğum olduğu için bu tür lekelerle çok sık karşılaşıyorum. Sürekli bir şeyler dökülüyor. Ve e, MEDİREVO çok amaçlı temizlik ürünü benim kurtarıcım oldu. Hemen şu şekilde görmüş olduğunuz gibi lekenin üzerine döktüm ve nasıl etki ediyor görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen diğer bir elimle de şurayı hemen bekliyorum. Çok pardon. Ve sıcak suyumuzu, biliyorsunuz ki tamamen bitkisel ürünler e, sıcak suda çözünür. Sıcak suyumuzu hemen döküyorum. Ürünün iyice işlemesini sağlıyorum halıya. Ve hemen akabinde silmeye başlıyorum.
Böyle çok yakından çekiyorum ki sizler de şahit olun. <clears throat> Ben bu ürünü iki hafta önce tükenmez kalemine sandalyemi oğlum çizmişti. Bu ürünümüzle bugün <laughs> o tükenmez kalem lekesini çıkardım. Evet. Bastırarak silip, evet. Şu küçük sarı lekeler, bunlar daha önce çamaşır suyu lekesi. Evet. Gördüğünüz gibi. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.